Bahamalar Başbakanı Philip Edward Davis, bakanlar ve büyükelçilerden oluşan bir heyetle Bakü'de gerçekleştirilen İklim Zirvesi programının ardından Cebeci Grup A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Cebeci'nin daveti üzerine Alanya'ya geldi. Karayip Adaları'nın en önemli turizm bölgesi olan Bahamalar Adası'nın Başbakanı Philip Edward Davis ve beraberindeki heyet, bir takım temaslarda bulunmak üzere Alanya'ya geldiler. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de gerçekleştirilen İklim Zirvesi programının ardından Alanya'ya Gazipaşa Havalimanı üzerinden özel uçakla gelen heyet, iki gün boyunca Alanya'da gezi programlarına katılarak bir takım temaslarda bulunacaklar.
She says, come, come.
Bu önemli ziyaretle ilgili Dim T V'ye bilgilendirmede bulunan iş insanı Ahmet Cebeci şunları söyledi.
Sizlerin de bildiği gibi Bahamalar Topluluğu Karayip Adaları'nın en önemli turizm bölgelerinden, turizm cennetinden bir tanesi. Bize benzerliği aslında yapmış olduğumuz işle aynı, turizm. Bizler hizmet ediyoruz, insana hizmet. Aynı şekilde Bahama halkı da yani insana hizmet ediyor. Bizim gibi otelleri var, bir sürü otelleri var, değişik değişik şeylerde, tarzlarda ve e, kapasiteleri çok büyük. E, ve tamamen turizm. Yıllık on milyon e, turist ziyaretçisi var Bahama, Karayip Adaları'nın toplam yedi yüz tane adadan oluşan e, bir e, bölge. Yani her birinde farklı farklı turizm işletmeleri yapıyorlar ve muhteşem yapıyorlar bu işi. Bence biz onlardan çok şey öğrenebileceğimizi düşünüyorum. Ee, biz şehrimiz Alanya'mız açısından e, bir Alanya Turizm İşbirliği e, Konseyi kurmak istiyoruz. Sayın Başkan yarın gelecek zaten. Onunla biz bu konuları konuşmuştuk kendisiyle. Devlet Başkanı ve Sayın Dışişleri Bakanımız Fred Mitchell de bu işe çok destek veriyor. Turizm Konseyi kurarak acaba işbirliğimizi nasıl artırabiliriz? Ve iki birimiz, iki şehir ve iki ülke birbirine hem turistik ve ekonomik olarak işbirliğimizi ve gücümüzü artırma konusunda çalışmaları yapacağız.
Gerçekleştirilen ziyaret hakkında Dim T V'ye konuşan Bahamalar Dışişleri Bakanı Frederick Mitchell, "Burada olmaktan gerçekten çok memnunum. Ahmet Cebeci tarafından Alanya'da ağırlanmaktan mutluluk duyduk. Nassau'ya gelip bizi ziyaret edebildiği için gerçekten mutluyum. Başbakanla görüşebildi ve Başbakan yarın geliyor. Alanya'da çeşitli işlerini incelemeyi ve onun tarafından ağırlanmayı dört gözle bekliyor" diye konuştu.
Uh, I was pleased um, to have been invited by our hosts uh, from Ahmet, from the uh, group here, and uh, really pleased that he was able to come and visit us in Nassau.
Burada dururken birkaç şey söyleyeyim, arkamızdaki plajları görüyorsunuz. Yani burası Bahamalara çok benziyor ve hava biraz daha serin.
Um, he was able to meet the Prime Minister, and uh, the Prime Minister is coming uh, tomorrow and looks forward to looking over uh, his various businesses here and being hosted by him.
Ama tıpkı Bahamalar gibi ve pek çok otelde Bahamalar gibi. Yani iki şehir arasında gelişebilecek pek çok sinerji var. Ahmet Cebeci, bizden iki şehir arasında bir kardeş şehir programı konusunu değerlendirmemizi istedi.
And if this is anything to go by, I'm sure it's gonna be one hundred-fold tomorrow.
Ayrıca Bahamalardaki gayrimenkullere de bakıyor.
Well, a couple of things. Uh, just, uh, Standing here, you see the beaches behind us.
Biz yatırıma ihtiyacı olan bir ülkeyiz, bu nedenle gelip otellerinin nasıl olduğunu görmek istedik.
So this is very much like the Bahamas. Um, and uh, the weather is uh, a little cooler, but just like the Bahamas.
Gördüğümüz kadarıyla gerçekten de mükemmeller, iyi tasarlanmışlar, iyi işletiliyorlar ve bizim de bu tür bir uzmanlığa ihtiyacımız var.
And uh, a lot of hotels, just like the Bahamas. So there's a lot of synergies that can develop between the two cities.
Dolayısıyla bu iki alanı keşfedeceğiz ve Başbakanın buradaki muhteşem otelleri ve onlara sağladığı harika yönetimi kendi gözleriyle görebilmesi için gelecek olmasından gerçekten çok mutluyum.
And Ahmed has asked us to consider uh, the question of a sister city uh, program between the two cities. And uh, he's also looking at properties in the Bahamas.
Bu güzel şehrin insanlarına ve özellikle de ev sahibim Ahmet Cebeci'ye gösterdikleri sıcak karşılama için teşekkür etmek istiyorum.
Uh, we are a country in need of investment, so we were interested in coming to see what his hotel properties are like. And from what we can see, they're actually brilliant, well-designed, well-run, and we need that kind of expertise.
Bu bizim için büyüleyici bir durum. Bilirsiniz, binlerce mil ya da kilometre uzaktayız, sanırım siz öyle diyorsunuz.
So those are two areas that we'll be exploring. And I'm really happy the Prime Minister is gonna come so he can see for himself, uh, the splendid, splendid, uh, hotel properties that are here and the wonderful management which he provides for them.
Dünyanın öbür ucundayız. Ve insanlar buraların nasıl yerler olduğunu duyunca büyüleniyorlar. Dünyaya bakışımız büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri'ne olan yakınlığımızla şekilleniyor ve bence bu alanın dışına çıkıp Amerika Birleşik Devletleri dışında da oldukça iyi bir yaşam olduğunu ve insanların oldukça başarılı olduğunu öğrendiğimizde büyük bir şaşkınlık yaşıyoruz.
Well, I want to thank, uh, the people of this fine city, and in particular my host, Ahmed, for the warm welcome which I received. Uh, this is, uh, fascinating for us. You know, we are thousands of miles, uh, or kilometers, I suppose is what you say, on the other side of the world.
Dolayısıyla bu benim için büyük bir fırsat ve bunu vatandaşlarımla paylaşacağım. Harika bir deneyim ve çok teşekkür ederim.
So, um, it's a great opportunity for me, and I will share this with my countrymen. Uh, wonderful experience, and thank you very much.